Bu çift ne kadar toksik? Aslı ve Mehmet çifti kavgayı ilişki dili sanıyor, barışınca da bizim aşkımız tutkulu diyor.
Tam da bilmiyoruz ne olduğunu ama bence bu.
İnsanlarla empati yapma durduk yere peki.
Ece Batu'yu değiştireceğini sanıyor. Batu da ben böyleyim ya diye her şeyi kalkan yapıyor.
%100.
%100.
%100.
Sevgi ve Emre çifti ikisi de hatalı olduğunu biliyor ama ilk özür dileyen kaybeder düşüncesinde hep.
Şu ikisi arasında kaldım ya.
60 ya bence.
60 değil mi?
Belki de 80, 70 bu oran aslında doğrusu.
Bence de. 75'te anlaşalım.
<laughs> 70'i koymamışlar, evet.
Tamam.
İpek ve Doruk çifti her şeyi şakayla karışık söylüyorlar birbirlerine ama her kelime içten içe laf sokma.
Of, çok kötü. Ben 80 diyeceğim bunu.
Ben buna 60.
Evet.
Pelin ve Anıl çifti WhatsApp'a geç dönünce ikisi de diyor ki artık beni sevmiyorsun.
Çok çok can sıkıcı bu.
Oo. 100'ü aldım mı?
Çekilecek dert değil bu yüz bence.
100 100.
Devran her şeyden kaçmak ister ama Azize onun kaçamayacağı tek şey.
Şimdi bu...
Ne oldu? Devran alınca, tanıdık biri olunca.
Ne oldu? <laughs> Toksikliğin tanımı değişti bir an. Cümle güzel geliyor ya kulağa. Ama romantik bir cümle gibi ama içi de bence ikisinin arası diyelim.
Romantik bir cümle gibi ama tam olarak toksiklik de biraz romantiklik midir?
Şöyle 60'ta 40'ın 50'de buluşalım biz.
50. 50.
Bitti. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.